Şimdi fillet komutuyla devam ediyoruz. Fillet ne yapıyor? Evet. Çizime başlıyoruz. Düzlemi seçtim. Böyle bir geometri çizdim. Bir tane şöyle çizeyim. Bunları kullanacağım çünkü. Bir tane de dikdörtgen çizeyim şöyle. Fillet ne yapıyor? Fillet temel olarak şurayı silelim. Köşeleri yuvarlıyor. Bunu da nasıl yapıyor? Hemen kullanalım komutumuzu. Fillet diyoruz. Ya noktayı seçiyoruz bu şekilde, bakın kırmızı olan yere şey atacaktır. Fillet atacaktır. Ee, ve enter diyoruz. Bakın ne yaptı? Buraya yuvarladı burayı. Ovalleştirdi. Ve buraya bir aslında yay attı. Bu yayı buradan teğet aldı. Buradaki doğrulara teğet yapmış oldu. Bu arada şeyi göstermeyi unuttuk. Bu sınırlayıcı elemanlardır. Bunlar, bunları sildiğimizde bu teğetlik ilişkisini bozuyoruz. Ama eğer onlar yerinde olsaydı bizim bu teğetlik ilişkimiz her zaman sabit kalacak. Ee, bu türlü bunlar burada constraint'ler. Bunu örneğin şöyle yapabiliyoruz. Siliyoruz, siliyoruz ve bunları artık bunlar birbirlerine teğet değiller. Biz buradan constraint atabiliyorduk, değil mi? Bunu buna, bunu buna teğet diyoruz. Bunu buna teğet diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bunlar daha sonradan da oluşturulabiliyor. Ama fillet bize bunu otomatik olarak yapıyor. Bir fillet komutu içerisinde tekrar kullanalım. Bakın kenar ve iki kenarı seçip de yapabiliyorum ya da noktayı seçip yapabiliyorum. Bir fillet komutu içerisinde birkaç tane birden fazla fillet atabiliyoruz. Biz bunları attık. Değerini buradan değiştirebiliyoruz ya da bu oku öteliyoruz. Bu oka alışalım. Ee, çok pratik olabiliyor. Bunu biz sekiz yapalım örneğin. Bakın. İkincisini de sekiz yaptığımızda böyle şey oluyor. Değerlere dikkat edin. Böyle tam olarak şey yapmıyor. Kesiştiriyor burada. Ee, farklı bir geometri oluşturuyor. Değerler mutlaka makul değerler olmalı. Ee, biz hep dış bükey yaptık. İç bükey de yapabiliyor. İç bükey yaptığında geometri ekliyor aslında. Alan ekliyor. Fillet. Bakın şuraya yapalım. Noktayı seçmek pratik oluyor. Gördüğünüz gibi bu iki noktayı, bu iki doğruyu köşeden yuvarlayarak birleştiriyor. Daha sonra e, biz bunları daha sonra değiştirebilir miyiz? Tabii ki değiştiririz. Bunlar sabit ölçüler. Bu eşitlik almış. Nereden almış eşitliği? Şuradan almış olabilir. Bakalım. Tıklayalım.
Seçebilsem göreceğim. Evet. Bununla bu birbirlerine eşit diyor bu. Bakın buradaki constraint'e tıkladığımda ikisini seçiyor. Gösteriyor bize nereyle eşit olduğunu. Bu değeri değiştirdiğimde ben bunu bir yapayım örneğin. Bakın ikisi birden değişti. Aynı fillet komutu içerisinde kullandığım bütün filletler diyelim aynı değeri alıyor ve sabitlik, eşitlik ilişkisi kuruluyor aralarında. O ilişki de burada şu equal ilişkisi. Şimdi bu istediğimiz şeyi silebiliyorduk. Bunu söylemiştik size. Bunu sildiğimizde bu farklı bir değer alacak. Bunu istediğimiz gibi öteleyebiliyorduk. Şimdi biz kapalı bir geometride bunları yaptık. Kesişmeyen geometrileri de filletle birleştirebiliyoruz. Bakın fillet dedik. Bununla bunun arasında bir ovallik ilişkisi kurduk. Değerini girebiliyoruz. Okla oynayıp değerini ayarlayabiliyoruz. Makul bir değer girmek bence burada daha iyi olacak. bir beş diyelim. Enter diyelim. Bunların arasında bir fillet oluşturdu. Fillet unutmayın her zaman için e, uygulandığı doğrulara mutlaka mutlaka teğet olacaktır. Açık geometrileri birleştiriyordu dedik. Birbirine temas etmeyen geometriler. Kapalı geometrilerde ise e, bir yay oluşturuyor. Hatta alan oluşturuyor. Bu da çok güzel bir şey. Şunu silelim istersek. Bu sefer de yok. Yardımcı çizgiye dönüştürelim. Evet, daha mantıklı olacak. Bu bir açık geometri ama demin kapalıydı. Aynısını kapalıda da yapıyor. Tekrar fillet uygulayalım. Bu fillet bu sefer değer girmiyoruz. Çünkü değeri şeyden alıyor. Bu iki doğru arasındaki uzaklıktan alıyor. Yani çap değerini, bu iki doğru arasındaki uzaklık çap değerini belirliyor. Bakın böyle Enter'a bastığımda hem kapalı bir alanım oldu hem her iki taraf dairesel olarak aslında bir slot oluşturmuş olduk. Slot tam olarak bu. Yalnız bunlar buraya kenetlenmediği için serbest oldu. Fillet'in böyle değişik kullanım alanları var. Fillet şeyde de uygulanıyor. Örneğin biz bir tane geometri oluşturduk. Şöyle bir geometri oluşturduk. <clears throat> Diyelim ki ben bunun kenarlarına aslında fillet atmam gerekiyor ama ben bunu atmayı unuttum. Finish diyoruz önce. Stop sketch diyorum. Bitirdim. Niye görünmüyor? Sketchler burada görünmez olduğu için görünmüyor. Problemimiz bu. Ee, özür diliyorum gecikme için. Ve buna bir tane extrude uyguladım. OK dedik. Ben buna normalde chamfer atmam gerekiyordu ama burada chamfer unuttum diyelim. Daha sonra buna tekrar bir chamfer diyorum, özür dilerim. Fillet atacaktım. Fillet atmayı unuttum. Buradan daha sonra bir fillet atabiliyorum. O da modify'dan e, fillet komutu. Tıpkı Çizimde atmam gerektiği gibi filleti burada da atabiliyorum. O yüzden ille çizimde atmak zorunda değilsiniz. Ancak burada attığım fillet buradaki bizim tasarım geçmişinde bir yer kaplıyor. Bu aynı zamanda bir ekstra bir bilgi. Programda aslında bir şekilde programı meşgul ediyor. Bu komutlar kullanılmıştır diye hafızasında tutuyor. Sürekli şey yapıyor. Aslında pratiklik açısından mümkünse çizim profilinde filletleri kullanmanız, yani diğer e, pek çok şeyi çizim profilinde halletmeniz daha pratik olacaktır. Ama değişiklik yapacaksınızdır. Örneğin ben buradaki fillet değerini değiştirmek istiyorum. O zaman bunları geometri üzerinde yapmaya alışkanlık haline getirin. Sadece kullanım rahatlığı açısından ve bilgisayarın performansı açısından eğer mümkünse şeyi tercih ediyorsunuz. Çizimde bu tür e, uygulamaları yapıyorsunuz. Şimdi biz konudan sapmış olduk. Tekrar çizime gelelim ve bunu ben sileyim. Şuradan şunu sileyim, şunu sileyim. Filletle ilgili sanırım her şeyi anlatmış olduk. Bir sonraki bölümde Extend, Trim ve Break komutlarını göreceğiz. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.